Bunu almayı istiyorum. Çift zıplama ve aldım. Şimdi bir de diğer kostümden yarışıyoruz. Ve hadi. Vay, yok artık. Neşeli büyüdü arkadaşlar. P K X D başlıyor. Bugün elmaslarla yeni kostümler alacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlerle beraber olacağız. Bu bir online oyun. Siz de bu oyunu yükleyip benimle beraber oynayabilirsiniz. Abone olunduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, ilk öncelikle sizinle bir selfie çekinmek istiyorum. Çünkü bir arkadaşımız selfie çekinelim demiş. Hemen sizinle selfie çekiniyorum. Aile burada Zeynep, Zehra ve Jasmine gözüktü. Gerçekten çok iyi. Bakar mısınız? Bayağı iyi, bayağı. Tamam, şu anda vay canına! üç bin takipçi olmamıza gerçekten çok az kalmış. Beni takip etmeyi unutmayın. Gitmek istiyorum, gitmek istiyorum. Koş artık. Ya Neşeli, bir şey söyleyeceğim. Senin ihtiyaçların neden bitmiyor kızım? Ha? Bir an önce büyümek istiyorum da ondan. Tamam canım, büyürsün daha sonra. Şu anda başka bir işimiz var bizim, değil mi? Öf, yürümüyor. Zaten yürümüyor. Çok sinirim bozuldu. Hadi gidelim, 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 gidelim. Şimdi şöyle hala yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada bakın sıfır gün sıfır saat yazıyor. Fakat neden hala tavşan güncellemesi var onu bilmiyorum, inanın. Evet, şimdi bakar mısınız? Burada bayağı bir kostüm var. Bir de kedi kostümü var. Kedi kostümü ne işe yarıyor? Çift zıplama, kedi zırhı. Bu ne? Süper hız. Ve gördüğünüz gibi burada da düşük yer çekimi. En pahalısı bu. Bir de benim aldığım sarı şey çok pahalı. Ama bir daha alamıyorum sarı şeyden. dört yüz liraydı. Bu da yine dört yüz elmastı. O zaman hemen e, şöyle hangisini alayım? Şu zaten benim çalınan hesabımda vardı. Onu birçok kez gördünüz zaten. Ve ben bunu almayı istiyorum. Çift zıplama ve aldım. Ya olamaz. Ay çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyiymiş. Bir dakika. Hadi giyinelim. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Aldım sonunda. Kostüm aldım. Ve ayakkabılar nelermiş? Ayakkabılara bayıldım ama. Ne yalan söyleyeyim, ayakkabılar gerçekten müthiş. Bir saniye, şu çanta hiç olmuyor ya. Öyle güzel bir kostüm aldım. Bir de üstüne bir çanta. Evet, kedi olduk resmen. Kedi olduk. Bakayım bakayım nasıl kullanılıyor. <gasps> Oh my god, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Resmen çift zıplama oldu. Kedi kız oldum ve çift zıplamam var artık. Bakar mısınız? Sonsuza dek özgürüm. Vay, çift zıplama çok iyi ya. Hadi robotta yarışalım.
bununla. Nasıl arkadaşlar? Bayağı iyi bence. Şu anda çift zıplama kazandım kedi kız olup. Bakın. Vay, bayağı iyi. Gerçekten gördüğüm anda şok geçirdim ya. Çok iyi. İyi ki de bunu almışım. Hiç pişman değilim. Bir gram pişman değilim. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı bayıldım yani. Bayağı iyiymiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin en sevdiğiniz kostüm ve aldığınız kostüm ne, yorumlara yazın. Zaten e, elmasla başka kostümleri de almayı düşünüyorum. Son iki tane kostümümüz kaldı. Onları da aldıktan sonra çok güzel olacak arkadaşlar. Evet. Benim amacım oyundaki bütün kıyafetlere sahip olmak. Kostümler ve şapkalar falan, aksesuarlar da dahil. Ay çok heyecanlıyım. Acaba birinci olabilir miyiz bu kostümle? Çok merak ettim. Bakar mısınız şu kostüme? Ay bir tane selfie çekilmek istiyorum hemen. Hadi gelin. Niye küçük kaldım ben ya? Ya küçük kaldım. Kediye dönüştüm ondan mı? Kedi oldum ve küçüldüm. Bakar mısınız <laughs> arkadaşlar? Artık siz benim ablam oldunuz. Olsun, tamam. Bu arada çıkartma açılmış, fark ettiniz mi? Hadi alalım. Parlak turuncu. Yes! Evet, kazandık. Armada kazandık. Çıkartmada kazandık. Bunu güzel. Daha üç tane kaldı. Ejderha kalbi. Ejderha zırhı setini giyin. Ve neon zırh setini giyin. Yeşil geç demek. Bugün kedi kız oldum ama çok mutluyum. Kedi kız. Arkasından da bir şeyler çıkarıyor. Hiç şey yapmayacağım. Dansa ihtiyaç duymayacağım. Bir saniye. Şöyle. Yes! Çok mutluyum. Vay canına. Çok iyi. Hop. Hadi dondu. Ay kastı ya. Of. Evet, Neşeli, Neşeli nerede arkadaşlar? Neşeli pes etti. Olsun. <laughs> Evet Neşeli'cim. Hemen pes, pes edemezsin. Gel. Yeah. Yes be. Çok mutluyum var ya. Hadi sonuncusu, sonuncusu. Ya. Arkadaşlar. Ya. Kim ağlıyor? Oradakiler mi ağlıyor? Valla ay üzülmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım geldik. Ya biraz yine bende sorun var herhalde. <laughs> Hadi bakalım. Ay gerçekten bayağı beğendim ben bu kostümü. Gerçekten çok güzelmiş. Unicorn'un büyüdü mü? Unicorn? Unicorn hayır. Seni unuttum dostum. Özür dilerim. Evet bakalım kim? Evet ben kaçıncıyım? Nereden görüyorum? Martinus'la yarışa girmiş. Altıncıyım. Ay çok garip duruyor ya. Altıncıyız, tamam. Bu arada arkadaşlar size e, şu kostümü de göstermek istiyorum. Bu kostüm mü daha güzel arkadaşlar? Şöyle komple göstereyim giyinip.
Bu kostüm mü daha güzel arkadaşlar? Yoksa kedi kostüm mü daha güzel? Yani bu kostüm mü daha güzel? Yorumlara yazın çünkü yorumlarınızı okuyorum ve yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Zaten kalp atmamdan da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, hadi bakalım sizce hangisi daha güzel? Bana göre hayır, siz kendi seçeneğinizi yazın, size göre olanı. Ama bence bana göre kedi kostümü çok daha iyi diye düşünüyorum. O biraz erkeksi gibi geldi bana. Tabii bana öyle geldi, size öyle gelmemiş olabilir. Bu arada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın, çift atlama bayağı iyi yani. Her yerde hayatınızı kurtaracak bir şey. Özellikle bilgisayarda. Hemen ay şu unicorn'da ihtiyacım bitmedi ya. Hemen girip de şuna vereyim de bir mamasını yesin. Sonra unicorn'um büyüyecek galiba. Unicorn'umun ayakları çıkacak. Topçuk halindeyken ayaklı hale dönecek. Çok heyecanlıyım. Topçuk hali. Hadi geç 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 geç. Aferin. Aha! Aa! Unicorn'umun ayakları çıkacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ve hadi. Vay, yok artık, çıldıracağım. Neşeli büyüdü arkadaşlar. Sonunda şunun tatlılığına bakın. Ya Neşeli büyüdü arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Ya. Çok şık görünüyorsun ya. Ya teşekkürler. Ya arkadaşlar siz daha güzel gözüküyorsunuz. Sizin giyim tarzınız da çok güzel. Evet, hemen gidiyorum. Bir de arkadaşlar oyunun yapımcısı beni izliyorsa şimdi ben oyuna en çok ne getirilmesini istiyorum biliyor musunuz? Ben bu P K X D oyunda en çok böyle prenses kostümünün falan böyle o tarz bir şeylerin getirilmesini istiyorum. O zaman daha eğlenceli, daha renkli bir dünya olabilir. Daha uzun etekler falan getirilebilir. Mesela hafif prenses taçları, şöyle küçük olanlardan ama. Onlar yani bayağı iyi oluyor onlar. Vay, çok güzel. Bir de bundan tavşan parkurunu yapmayı deniyorum. Belki de bu bizim son tavşan parkurunu yapışımız olabilir. Acaba bundan sonra böyle mi olacak oyun? Allah korusun ya. Hep de böyle olmasın yani. <laughs> What? İşte bu kadar. Hop. Evet, şöyle ekranı çeviriyoruz hemen ve dürürüm dün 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 dün. İşte bu, tamamlayabiliyoruz, güzel. Bu arada yorumlara Özgün'ün görevi yazıp bir görev yanında da bir ceza vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bazılarınız e, genel olarak P K X D'deki arkadaşlarımla ilgili görev veriyor. Onunla ilgili görev vermeyin diyeceğim. Ve düştüm. O zaman arkadaşlar şey yapmayı deneyelim mi? İki kostümde de bende olan iki kostümle de yarışalım. Bakalım hangisiyle daha yüksek kazanacağız. Yani daha yüksek puan olacak. Hadi bakalım giriyoruz robota ve yarışıyoruz. Hadi hadi bakalım yarışa girelim arkadaşlar.
Canım arkadaşlarım. Şimdi ilk önce kedi kostümüyle yarışacağız. Ondan sonra da diğer kostümle yarışacağız. Bu yani böylece de size kostüm önerisinde bulunmuş oluyorum. Yalnız bayağı geride kaldık biz. Orada biraz oyalandık. Şimdi kasmaz diye düşünüyorum. Aha. Hayır ya, düştüm ya, olamaz. Hadi. Bence bundan daha yüksek bir puan olabiliriz. Hatta şu an birinci bile olabiliriz. Az önce kastığı için şey yapamadım, birinci olamadım. Ama bunda birinci olabilirim diye düşünüyorum. Hayır, yanlış. Olamaz. Olamaz. Yes, doğru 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 doğru. Çabuk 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 çabuk. Kaç. Kaçma da birinci ol. Evet evet Özgüş. Birinci ol, birinci ol, birinci ol. Bu arada benim adımı merak edenleriniz var. Yani karıştıranlarınız var. Benim adım Özgü arkadaşlar. Özgü. Sonunda Ü var. What? Ne, kaçıncı olduk? Ne? Ya ne? İkinci mi olduk? Yes! İkinci olduk. Uzun zamandan sonra ikinci oldum ben bayağı. Unicorn ne kadar çabuk yükseldi. Bug'a girdi şu an. Bir dakika. Sen benim en iyi arkadaşımsın diyor. Ya çok teşekkür ederim. Siz benim en iyi arkadaşımsınız. üç, iki, bir. Özellikle bilgisayardan oynayanlar için belki bundan birinci olabiliriz ya. Çünkü bakın bayağı hızlı gidiyor ama o kadar da hızlı gitmiyormuş. Ben onu fark ettim buradayken. <laughs> Değil mi ya? Aynen, çok hızlı gitmiyor ama böyle olmaz ki ya. Ya olamaz. Ne olamaz. Hayır. Aha. Ya şaka mısın ya? Ben geliyorum, o gidiyor. Hadi be. Yo, bundan birinci olamayız, çok zor. Ha bundan bu şekilde bayağı... Ha bu doluyormuş. Yürüyerek doluyor. Vay canına, çok güzel. Çabuk çabuk. Hadi. Hadi. Ha, anladım böyle. Ay daha yeni keşfettim kostümün özelliğini ya gerçekten. Hayır, düştüm ya. Of. Ya arkadaşlar düştüm ya. Of. Ya. Ya teşekkür ederim Buse. Buse ölüyorum. Buse kurtar beni. <laughs> Evet hadi bakalım. Selfie çekinebilseydim çekinirdim ama. Yo, bununla çok zor yarışılıyor ya da ben beceriksizim, hiçbir fikrim yok.
Ya burada onuncu falan, hatta ondan daha fazla bir sayı olduk. Kaçıncı olduğumuzu bilmiyorum. Evet, beş tane yumurta kazandık. Beni takip et diyor. Takip ederim. Aha dur. Bir dakika, kaçıncı oldu? Ay, ya kaçıncı oldum göremedim. Göremeden evet öldüm. Evet, şimdi o zaman bence kedi kostümü daha hızlıymış. Bunu öğrendik. Daha hızlı değil ama daha becerikli böyle. Evet, şimdi hemen kedi kostümüne dönüyorum. Çünkü kedi kostümü gerçekten çok hoşuma gitti. Bayağı beğendim. Yani kedi kız olduk ya. Gerçekten şu anda kedi kız olduk ve çok mutluyum. Ve hemen bunları giyindikten sonra şanslı bir arkadaşımızın evine gitmeyi unutuyor muyuz? Hayır tabii ki de. Sonuçta ben bir kediyim arkadaşlar, öyle değil mi? Kediyim ben. Aynen aynen. Miau miau miau. Size sürtünüyorum. Kediler sürtünür ya. Ama cırmalıyorum. <laughs> Evet, şanslı bir arkadaşımızın evine gidiyoruz. Evet, bakalım kimin evine gitmemişiz? Bakıyoruz. Oh my god, ne oluyor? Çok harikasın diyor ya, çok teşekkür ederim. O sizin harikalığınız. Ya unicorn'umun ayakları çıktı ya. Çok büyüdü ama böyle olmaz ki. Ama çok duygulanıyorum ben gerçekten. Evet, kostümsüz geldik, kostümle geri döndük. Çok mutluyum. Evet. Arkadaşlar size en çok hangi kostümü almanızı öneririm biliyor musunuz? Ee, size en çok galiba ya diğer kostümü de denemem gerekiyor, yeşili. Sanırım yeşili almanızı öneririm ama daha bilmiyorum. Yeşil hızlı gibi duruyor, o yüzden onu dedim. Şimdi bakalım şu leopar desenli arkadaşımızın evi ilgimi çekti, bakalım dikkatimi çekti. Evet, Miyav isimli arkadaşımızın evi hazır. Ben de kediyim zaten. O zaman hemen like atıyoruz. Evet, attım hemen. Zaten siz de atarsınız diye düşünüyorum. Ve hemen evine giriyoruz. <laughs> Evet, çok güzel. Evet, vay canına, içerisi gerçekten kedi deseni gibi olmuş. Sanırım adeta ev benim için tasarlanmış. Şuna bakar mısınız, takipçinin tasarladığı evi? Aa ya sahibi evi düzenliyor. O zaman başkasının evine gidelim. Şu arkadaşımızın adı Elif. Ee, aslında tamam, Elif'in evine eğer like atmadıysak gidelim. Yo, atmışız, o yüzden şu anda gidemeyiz. Gitmediğimiz bir arkadaşımızın evine. Evet, kimmiş bu arkadaşımızın evi? Bir saniye. Ya ama yapamıyorum. Arkadaşlar ağlama işareti yollamayın ya. Benim en çok kızdığım şey o. Yani neden benimle oynarken ağlama işareti koyuyorsunuz? Misha Kel Kelmirik diye biri galiba. <laughs> Evet arkadaşlar ağlamayın lütfen. Ağlama emojisi atmayın. Evet, şimdi geldik ve bu ne? Televizyon bu. Aa, mikrodalga. Yok artık.
<laughs> Evet çok güzel. Çok tatlı duvar kağıdı var gördüğünüz gibi. <gasps> Bu ne böyle, çok tatlı. Çok şeker. Bayağı beğendim. Bakın buz küp içinde duş alıyor. Ay üşürsün, hasta olacak şimdi. Kışın da tam ortasında. Aslında kış değil. Yaza geliyoruz ve yaz benim en sevdiğim mevsim. Buraya nereden geldik inanın hiç bilmiyorum ama siz de yorumlara en sevdiğiniz mevsimi yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bug'a girdik. Bu bug'ı nasıl yaptığımı bilmiyorum ama şu şekilde bir bug'a girdik. O zaman hemen gezmeye devam edelim ve sonra videoyu bitireceğim. Wow, çok güzelmiş. Gezegen gibi olmuş. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, o zaman benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.